Yavrularım. Gel, gel, gel. Kurban olayım ben size. Evlatlarım. Oha, oha. Gel, gel, gel. Ceylan. Kızlar. Kızlarım. Gel, gel. Dur, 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 dur. Dur oğlum, dur. Dur kızım, dur. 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 Ne oldu, bunu aldın mı? Bunu aldın mı? Gel, gel. Allah kahretsin. Gel. Öküz, vurma kızıma. Sen ineğimi nasıl döversin? Dövdü mü seni kızım o? Manyak o, manyak. Nazlı, Nazlı. Çık. Hadi. Kınan o. Oğullarım. Benim uşaklarım. Hadi. Çık, çık, çık. Çık, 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 çık hadi. Tengüyüm, hadi benim tengüşüm, yakışıklı kızım. Ya vurma. Gübilek. Hani benim kızım, hani benim yavrum.